Neden uyuruz? Uluslararası bir araştırma ekibinin neden uyuruz sorusuna cevap bulmak için yürüttüğü araştırma sonucunda uykunun hayvanları hastalıklara karşı korumak için evrimleşmiş olabileceği ortaya çıktı. Araştırma ekibi otuz ayrı memeli türünü, uyku özelliklerini ve taşıdıkları parazitleri teker teker incelediler. Örneğin armadillolar yirmi saat uyurken zürafalar günde sadece birkaç saat uyuyorlar. Araştırma sonucunda uyku süresinin bağışıklık sistemini olumlu etkilediği görüldü. Araştırmada en çok uyuyan hayvanların en az uyuyan hayvanlara göre bağışıklık hücrelerinin altı kat fazla olduğu görüldü. Bununla birlikte en az uyuyan hayvanların en çok uyuyan hayvanlara göre yirmi dört kat fazla parazit taşıdığı tespit edildi. Almanya'da bulunan Max Planck Evrimsel Antropoloji Enstitüsü'nde çalışan Brian Preston, uykunun hayatta kalmayı artırmak için bağışıklık sistemini güçlendirme yönünde evrimleşmiş olduğunu belirtiyor. Bu görüşe katılmayan ve uykunun başka işlere yaradığını düşünen araştırmacılar da var. Örneğin uyku, beyin hücreleri olan nöronların arasındaki bağların yeniden düzenlenmesi, anıların güçlendirilmesi, doku onarımlarında rol oynayan enzim ve kolesterollerin sentezlenmesini sağlıyor. Bir diğer yeni çalışma da bunu desteklemektedir. Bilim insanları bu diğer çalışmayla insanlarda bağışıklık sisteminin uyku ile ne derece orantılı olduğunu anlamaya çalışmışlar. Çalışma sonucunda bir grip virüsü ile aşılanmış yüz elli üç gönüllüde yedi saatten az uyuyanların hastalanma eğiliminin sekiz saatten fazla uyuyanların hastalanma eğilimine göre üç kat fazla olduğunun ortaya çıktığı belirtiliyor.